Evet arkadaşlar, şimdi Torque Lite diye bir uygulama var. OBD2 cihazıyla Renault Clio 2 sembol aracımıza beyinden bağlanıp verileri göreceğiz. Şimdi uygulamayı şu şekilde Torque Lite diye açıyoruz. OK'ye basıyoruz. Burada iki işaret çıkıyor. Bunlar yanıp söndürüyor. Sonra bağlanıyor. Şimdi bunun bir sürü verileri var. Evet, bu şu an araca bağlandı. Bakın burada devir var. Motorun devri. Burada su sıcaklığı var. Şu an suyumuz sıcaklığı. Burada hız var. Yine bu şeylerde trip, speed, yani istediğiniz şeyi de mesela şuradan gösterge ekle diyoruz. Gösterge tipi dial. Şimdi ne ekleyelim buradan? Mesela akünün voltaj değerini bize bildiren çok şeyleri var da uygulamanın. Buradan seçeceğiz. Voltaj ekü diyor. Orta boy. Veri yok diyor. Başka bir uygulamaya yeniden deneyelim. Buradan GPRS, bakın araç ısısı şey oldu, LPG'ye geçti. Gaz kelebeği, gezi mesafesi, ortalama hız, kilometre, anlık litre, bunlar da ama LPG'de bunu göremeyiz. Kilometre, anlık litre, bunları sadece benzinde ölçer. O verileri görmemiz için aracı sürekli benzinde kullanmamız lazım. Yakıt basıncı, ivme sensörü, barometrik basınç, MAF hara, Voltaj diyelim. Heh, evet. Şimdi buradaki voltaj biliyorsunuz akülerimizde 12 volt ama burada gösterdiğine göre 14.6 volt. Bu demek ki bizim şarj dinamomuz güzel elektrik üretiyor. Şimdi bunun yerini de değiştirmek için şöyle üzerine basıyoruz. Move diyoruz. Şöyle yukarıya bir yere alıyoruz. Bunu delete diyelim. Onu kaldıralım. Şimdi burada voltaj değerimiz. Bu ne demek? Akümüz yeni. Şarj dinamomuz da elektriği üretiyor. Güzel. Şimdi başka bir uygulama daha ekleyelim buraya. Dış hava sıcaklığı diyor ama bizim aracımızda dış hava sıcaklığını ölçen şey yok. Emme manifold diyelim. Evet. Burada hava akış metreden aldığı veriler. Ya emişten. Yani demek istediğim şu ki bu uygulamada motorunuzun verilerini beyinden göreceksiniz. Yani beyine OBD cihazıyla bağlanıp sizin için en önemlisi motorun devir saati, motorun su sıcaklığı. Burada devir saati, bakın gaz verdik mi devir yükseliyor. Motor suyu sıcaklığı az önce 40'ta LPG açmıştı, 64'e geldi. Bazı araçlarda, Renault'larda devir saati yok veya motor suyu sıcaklığını gösteren şey yok, gösterge yok. Onun için bu uygulama çok iyi bir şey. En azından yolda giderken telefonunuzdan aracın beynine bağlanarak motorun devrini, motorun suyunun sıcaklığını bu şekilde ölçebilirsiniz. Bu şekilde bakın, devir verdim mi hemen gaz verdikçe aracın devri yükseliyor. Motor suyu sıcaklığı 68 derecede. Yani bu uygulamayı tavsiye ederim. Torque Like diye bir uygulama. Bunun Pro versiyonu ücretli.
Ona gerek yok. Bu da yeterince bilgi veriyor zaten. Burada ayarlardan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde çıkış yapıp programı kapatıyoruz. İyi günler.